Koşmuşlar köye doğru çocuklar. Çoban görmüşler orada. O çocukları ben daha sonra gördüm. Yani olaydan yarım saat sonra gördüm.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de Şükür Türkan şu anda nerede? Arkadaşlar, bu videoyu sonuna kadar izleyin. Pişman olmayacaksınız. Hatta Şükür Türkan'ın nerede olduğunu sizlere bizzat açıklama yapacağız. Hatta öldü mü, öldürüldü mü? İşte bunu bile size söyleyeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 10 yıldır Şükür Türkan maalesef kayıp ve sürekli Mustafa Erdem, ben kızı kahveden bir 10 metre geriye bıraktım ve orada sonra kayboldu ve kızımı görmedim. Ama eve gittiyse, Fatma kaybettiyse bunu bilemem dedi. Bütün oklar Fatma'ya çevrilmişti. Fatma kızı ne yaptı, yoksa Şükür Türkan görmemesi gereken bir şey mi gördü? İşte bunu şu anda sizlere bir sonraki videoda açıklayacağım arkadaşlar. Takipte kalın.